Ayşe anne bir sakin ol. Cihan'dan uzak durmak için gelmedim buraya biliyorsun. Yanına mı kalsın yaptıkları? Ee, ben seni sonra ararım tamam mı? Hadi görüşürüz.
İşim var dediğim bu muydu?
Benim üstümde takip cihazı falan mı var başkomiserim? Her gittiğim yerde buluyorsun da beni.
Ne yiyorsun?
Hı? Bilmiyorum. Hamburger yemez misin?
<sighs> Yok sağ ol. Sağlıklı değil. Şey pardon.
Hı.
İnsanların yüzünde, ağzının kenarında bir şey kaldığı zaman biraz deli oluyorum da.
Sen de her şeye deli oluyorsun ama ya.
Espri mi yaptın?
Yani kafana göre takıl.
Anlat.
Ne anlatayım?
Trabzon'u anlat.
Trabzon, Karadeniz'imizin güzide bir şehridir. Şahane bir yer. Gitmediysen git. Çok güzel.
Kendini anlat, kendini.
Sen bekarsın değil mi?
Ne alaka?
Yani ne bileyim galiba ilk görüşte bana aşık oldun ve kendini anlat falan.
Ha bu da espriydi değil mi?
Tabii ki espri.
Çok iyi bir polis olduğunu duydum.
Bu konuda mütevazı olamayacağım. Öyleyimdir.
Kendin mi istedin İstanbul'a tayinini?
Aynen.
Yani bir günde tayinin çıktığına göre sağlam yerde torpilin var demek.
Var mı ağzında yüzünde ketçap falan?
Yok. Nereye gidiyorsun?
Tuvalete gidiyorum. Onun için de izin alacak değilim herhalde.
Ha.
Ha, buldun mu adresi?
Hülya ile Pelin iki yıl önce burada çalışıyorlardı. Çok kötü kavga ettiler. Araları bozuk. Görüştüklerini sanmıyorum.
Anladım. Sen kimseye bahsetme tamam mı?
Tamam.
Evet.
Arkadan kaçarsın diye düşünmüştüm ama.
Vallahi arka kapısı yok, önden çıkacağım.
Nereye?
E, kalacak yer bakacağım, otel falan.
Misafirhanede yer yok mu?
Yok. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hesabı başkomiserim ödeyecek.
Ya nereye? Efendim Zeko, hesap verir misin? Ha, e, bırakmışlar senin adamı zaten gece, bir şey yokmuş. Sen de bana güzel haber ver. Pelin'in mal aldığı torbacıyı buldun mu? Ercüment'in torbacısıymış öyle mi? Hiç şaşırmadım. Tamam konuşuruz sonra.